Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün beklediğiniz videoyu çekeceğiz. Sorularınızı cevaplıyoruz videosunu çekeceğiz. Ee, bu soruları da sorularınızı cevaplıyoruz mesaj videosundaki sizin bize olan sorularınızla bakarak cevaplayacağız. İlk önceki e, sorumuz Şevval, Zeynep ve Nida'dan gelmiş arkadaşlar. İsimlerini söylemelerini de e, istediler. Onların e, kanalına da abone olabilirsiniz. Oyun Zamanı Geldi adlı kanal ama e, Oyun Zamanı Geldi yazdığınızda kanal çıkmayabiliyor. O yüzden Fatma Bir Tane yazdığınızda çıkacak. Bunu da bilginiz olsun diye söylüyorum. E, en sevdiğiniz renk ne diye sormuşlar. Benim en sevdiğim renk mavi. Benim en sevdiğim e, lila. Ondan sonrasında da e, oda turu e, yapar mısınız diye bir soru gelmiş. Bu e, şey e, Zeynep ve Nida'dan gelmemiş bu arada arkadaşlar. E, oda turu çekebiliriz. E, bizim için zor bir şey olmaz zaten. Eğlenceli de olur.
Evet.
E, ondan sonra e, İnci Canan kanalından gelmiş. YouTube'a nasıl başladınız? Arkadaşlar bu soruyu cevaplamak bizim için çok eğlenceli olabilir diye e, düşünüyorum. Çünkü YouTube'a biz arkadaşlar şu şekilde başladık. E, küçükken hep bir YouTube kanalımızın olduğunu hayal ettik. Daha sonrasında büyüyünce de işte yapmaya karar verdik. YouTube kanalını oluşturduk. Daha bir abonemiz sadece vardı. O da <laughs> bizim babamızdı. Ondan sonra ben kendi telefonumdan ayrıyeten abone olmuştum. İki abone olmuştu. Video falan yüklememiştik. O videonun yüklemeye çalışması, öğrenmek falan çok e, uzun sürdü ama gene de ilk videomuzu kuzenimizle birlikte çektik ve yayınladık.
Evet.
Videoları e, çekerken çok heyecanlanıyorduk ilk başta.
Hem de çok
Ondan sonra video çekerek eğleniyor musunuz? Bu bizim için çok kolay bir e, arkadaşlar soru. Çok eğleniyoruz.
eğleniyoruz.
Böyle video çekerken sizlere karşı başka insanlara böyle kendimizi açıp tanıtıyoruz, konuşuyoruz. E, bu çok güzel.
Evet.
Bu arada ben Beren.
Ben de Bensu.
Bazıları karıştırabilir diye söylüyoruz. En sevdiğiniz <laughs> meyve ne? Arkadaşlar yani en sevdiğimiz meyveler sürekli değişiyor aslında. Ama benim şu an en sevdiğim meyve e, kiraz.
Benimki hep değişiyor genellikle. E, ama şu anda genellikle e, çilek. Evet.
Evet. Evet. Bir sonraki e, soruya geçtik. Hmm. Evet.
Solina'da en sevdiğiniz karakter diye sormuş biri. Arkadaşlar Solina'da ikimiz de farklı karakterleri seviyoruz.
Evet.
Ee, ben en çok Ambar'ın iyi halini seviyorum ama kötü halini sevmiyorum. İyi olduktan sonraki halini seviyorum. Bensu?
Ben en çok Jim'i seviyorum. Ee, çok tatlı ve sempatik geliyor bana.
Evet. Ee,
Evet.
bakalım. Heh, video çekme kararını ne zaman aldınız?
Hmm.
Ee, arkadaşlar söylediğimiz gibi biz çok küçükken sürekli hatta bir YouTube kanalımızın olduğunu hayal ediyorduk. Kendimizden e, YouTube kanalımız yokken videolar çekiyorduk nedense. Çok büyük bir hayalimizdi bu. Ondan sonrasında da e, çekmeye başladık. Bu e, bunları da arkadaşlar bazı videoların altına çok fazla soru gelmeye başladı.
Öyle.
Biz bunları teker teker cevaplamak yerine bir videoda bunları cevaplayalım diye e, bu videoyu çekiyoruz. Bunu da belirtmiş olalım.
Evet.
Blackpink grubunu seviyor musunuz? En sevdiğiniz üye? Arkadaşlar Blackpink grubuna bayılıyoruz.
Blackpink grubuna bayılıyorum.
Çok seviyoruz.
Seviyoruz.
İkimiz de farklı e, kişileri seviyoruz. Ben en çok Rose'u seviyor.
Evet.
Ben de en çok Lisa'yı seviyorum. Onun dışında Jennie ve Jisoo'yu da çok seviyoruz.
Ee, on,
Solina'nın ve Blackpink'in en sevdiğiniz şarkısı. Arkadaşlar ben Solina'dan en çok Come On Meves'i seviyorum.
ben ben de Komamavesi seviyorum. Evet.
Blackpink'ten biraz karışık çünkü her şarkısını bayılıyoruz.
Seviyorum.
Ama en çok sevdiğimiz olunca arkadaşlar ben en çok e, şöyle bir düşüneyim. Evet, ben en çok arkadaşlar How You Like That'ı seviyorum. Nedense müziği yeni bir şarkısı Blackpink'in ama müziği çok eğlenceli geliyor. Yani çok yeni değil.
Evet. O,
Böyle e, arada ayla yani bir sene oldu zaten. iki bin yirmi birdeyiz ama gene de çok seviyoruz. Ondan sonra bakalım.
evet. Başka e, burada soru vardı galiba.
Hı. Nerede yaşıyorsunuz sorusu arkadaşlar e, buna tam olarak cevap veremeyiz ama İstanbul Kartal'da yaşıyoruz.
Ne yaşıyorsunuz? Tam olarak cevap veremeyeceğim. Tamam yaşıyoruz.
Bunu söyleyelim. Geçen yaz nereye tatile gittiniz arkadaşlar? Biz e, tatile her sene Ayvalık Sarımsaklı'ya gideriz.
Sarımsaklı'ya gidiyoruz.
E, onun dışında bir yere de gitmedik şu ana kadar.
Ne kadar?
Gidersek de söyleriz. Kısa süre içinde nasıl bu kadar e, e, aboneniz oldu sorusu. Arkadaşlar bu arada nerede e, yaşıyorsunuz? Geçen yaz nereye gittiniz? Kısa süre içinde nasıl e, bu kadar e, aboneniz oldu sorusu gene Şevval, Zeynep ve Nida'dan gelmiş. E, En kısa sürede nasıl bu kadar abonemiz oldu aslında videolarımıza baktığında da çok açık oluyor. Ama biz gene de söyleyelim. Ee, biz arkadaşlar normal videolar çekiyorduk. Sonra Solina'yı çok seviyoruz.
Daha e, on üç falan abonemizdi. Sonra Solina Challenge videosunu çekmiştik.
Ondan sonra bir ay sonra arkadaşlar bizim yirmi abonemiz oldu. Biz çıldırdık. Ondan sonra
Yo, bir ay sonra, evet bir ay sonra pardon.
sonra elli oldu, altmış oldu, birden yüz oldu.
Oldu, oldu seksen, evet seksen beş oldu, yüz oldu, iki yüz oldu.
Ondan sonra biz mutlu olduk. Ee, daha çok Solina ile ilgili video çekmek istedik ama onun dışında Solina ile ilgili çekmediğimiz videolar bile çok fazla izlenmeye başladı. Onlar için de çok sevindik. Şimdi e, dört yüzlere kadar abone ulaştı. E, çok e, seviniyorduk böyle abonemiz olduğunda.
Evet.
O yüzden Solina ile ilgili başka videolar da çektik. Ama şu anda Solina bitmiş olduğu için, hatta biteli bayağı oldu zaten. Solina ile ilgili e, videolar çekmiyoruz. Evet. Başka e, bir soru sanırım yok arkadaşlar. E, sorularınızı cevapladık. Eğer başka sorularınız da varsa bu videoyu izledikten sonra e,
E, yorumlara yazabilirsiniz.
onlar için de ayrı bir e, sorularınızı cevaplıyoruz. İki yapabiliriz. Biz şu anda elimize geçen soruları cevapladık. E,
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.